18 kişi mühendis, 25 kişi doktor, 17 kişi avukat mesleğine sahiptir. Buna göre bu grubun yüzde kaçı mühendistir? Oranı bulmak için yaptığınız şey şudur. İstenen bölü tüm yaparsınız. Bakalım mühendis 18 kişi. Toplam 18, 17 daha 35, 25, 60 olur. Bir şeyin yüzdesini bulmak istiyorsanız bulduğunuz oranı yüzle çarpın arkadaşlar. Olay budur. Dolayısıyla böyle çarptığımız zaman 3, bunlar gitti %30'muş. İşte budur. İstenen bölü tüm çarpı 100 yaparsanız yüzdeyi bulursunuz. Bunu bilgi olarak söyleyeyim. Kendisiyle %5 fazlasının toplamı 410 olan sayının %5 eksiğiyle kendisinin toplamı kaçtır demiş. Hemen bak burada mesela %5 muhabbeti yapınca sayıya 100x diyeceğim. Şimdi 100x dedikten sonra %5 fazlası ne olur? 100x'in %5'i 5x yapar. Toplarsam o zaman 105x yapar. Buradan o zaman kendisi 100x oldu. %5 fazlası 105x yaptı. 205x eşittir 410. Yani arkadaşlar x buradan neymiş? 2. O zaman kendisi 100x'ti. Sonra %5 eksiği ne yapar artık? Kendisinden 5x eksiği. Bak %5, 100'ün %5'i 5x'tir. Bu yüzden zaten bu tarz sayılar kullanın diyorum. Doğal olarak bunların bu sefer toplamı ne oldu? 195x. 195 ile de 2'yi çarparsak x'i 2 bulmuştuk çünkü. 390'mış arkadaşlar sorumuzun cevabı. %15 eksiği ile %15 eksiği 238 olan bir sayının %15 fazlası kaç olur? Hemen bak şimdi sayıya 100x diyorum. Buna hemen gidiyorum %15 azaltıyorum. 15x azaltırsam %85'i aslında, yani 85x. Bazen şöyle de düşünebilirsiniz. %15 eksiği nedir? %85'tir. Hemen git bu adımı atla, buraya geç. Bunu da yapmak lazım bence. Bazen çıkarana kadar %15'i eksikse o zaman %85'i doğrudur dersin. 85x de 238. Şimdi hemen ne diyeceğiz? 100x'in %15 fazlası ne yapar? 100x artı 15x'ten 115x yapar arkadaşlar. Şimdi 85x 238. 238 bölü 85 bu sayımız. Şimdi 238 bir bakalım. 238 buradaki 17'ye bölünüyor mu acaba? Çünkü 17'nin katıdır bir ihtimal. Bakalım 17, evet gerçekten 17'ye tam bölünüyor. 238'i 17'ye böldüm 14. 85'i 17'ye böldüm 5 oldu arkadaşlar. Artık gideceğim bunun yerine yazacağım. 115 çarpı 14 bölü 5. Buradan da 23 çarpı 14 322'ymiş bizden istenen sayı. Bir sayının binde 42'si ile %42'sinin toplamı o sayının yüzde kaçına eşittir? Ben hemen burada arkadaşlar 100x bile demem, 1000x derim. Çünkü bu biraz daha şey oldu, yani biraz daha uğraştırıcı. Binde 42 muhabbeti yaptı. O zaman sayımız 1000x olsun.
Sonra 1000x'in binde 42'si ne yapar? 42x. 1000'e böl, 42 ile çarp. %42'sinin toplamı. %42 ne demektir? 100'e böl 10x. 42 ile çarp 420x. Bak bu %42'si. Bu da deminki de binde onu nasıl yazalım? Şöyle yazayım işte, aman uğraşmaya gerek yok. Binde 42'si bu da. Dolayısıyla böyle bir durum oldu. Ne demiş bize? Bunların toplamı 420x artı 42x bölü 1000x çarpı 100. Çünkü bakın istenen bölü tüm çarpı 100 bize cevabı verecek arkadaşlar. Buradan da 462x oldu toplamları. Normalde 100 ile çarparsam ne olur? Şöyle yüzde yanına ekleyeyim. 46.200x olur. Şimdi iki tane sıfırı sildim. 462'yi 10'a bölersek %46.2'siymiş. Böyle gördüğünüz gibi adım adım işlemi rahat yapacağım şekilde geliştirdim. 2100 gram yaş sabun bir günde 1680 grama düşüyor. Buna göre sabunun ağırlık kaybı yüzde kaçtır? Ağırlık kaybı ne kadar kaybettik ona bakalım. İstenen bölü tüm çarpı 100 yapacağım çünkü. Ne kadar ağırlık kaybedildi? 420. O zaman bak 420 bölü 2100. Kaybedilen bölü tüm. Ne isteniyor? Yüzde. O zaman yüzde çarpmayı unutma. 42'yi 210'a bölersem 1 bölü 5. Bunlar gitti. 100'ü 5'e böldüğüm zaman %20'siymiş arkadaşlar. Bir oranı yüzle çarparsan direkt yüzdesini bulursun. A ve B kovalarına eşit miktarda su bulunmaktadır. İki kova güneş gören bir yere konulduğunda her gün A kovasındaki suyun %4'ü, B kovasındaki suyun %3'ü buharlaşmaktadır. A kovasındaki suyun tamamı buharlaştığında B kovasındaki su için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen o zaman yapıyorum. 1. A kovasında 100x olsun. Oranla kesirle uğraşmak için. B kovasında yine 100x olsun. Her gün %4'ü boşalıyor ne demek? Her gün 4x boşalıyor. Kaç günde boşalır? 25 gün. Buraya gel. Burada her gün %3'ü boşalıyor. O zaman 3x. Burada ne olur? 100 bölü 3 günde boşalır. He, o zaman önce bu biter değil mi? Çünkü 100 bölü 3 daha büyük. O zaman ne oldu bak? 25. gün bu sıfırlandı. Çünkü her gün 4x boşalınca bu sıfır kaldı. Bu ne oldu? Ona bakalım. Her gün 3x boşaldığı için 25 günde 75x boşaldı. Ne kadar kalır? 100x eksi 75x'ten 25x kaldı. 25x 100x'in neyidir? Tabii ki %25'idir. Zaten böyle yüzdelerle uğraşmayalım diye 100 üzerinde gidiyoruz. 100x, 25x, 25'i 100'e bölersen 100 ile çarparsan yine %25 elde edersin. Bak göstereyim.
25 bölü 100 çarpı 100. Bunlar gitti %25. O yüzden arkadaşlar %x'li sorularda kafamız rahat. Direkt %25'i kalmış diyeceğiz. D şıkkı olacak. Barış'ın 3 haftalık ödevinde matematik branşına ait testler ve bu test sayısının 2 katı kadar geometri branşına ait testler vardır. Evet, matematik testleri ve bunun 2 katı kadar geometri. 2 tane katı kadar geometri branşına ait testler var. Matematiğin 2 katı. Bu testlerle ilgili birinci hafta matematik testlerinin %20'si ile 28 test geometri. İkinci hafta matematik testlerinin %32 ise 32'si ile 32 test geometri. Üçüncü hafta 24 test matematik ile kalan tüm geometri testleri çözülmüştür. Barış bu 3 haftada tüm testleri çözdüğüne göre 3. hafta kaç test geometri çözmüştür? O zaman matematiğe 100x diyelim arkadaşlar. Geometriye de 200x diyelim. Birinci hafta %20'si ne yapar? 20x artı 28 test geometri. İkinci hafta %32 matematik, 32 test, 32x matematik, 32 test geometri. Sonra son hafta 24 test matematik demiş. Ha, güzel. Bakın şimdi orada bir duralım. 100x matematik vardı. 20-32 daha ne kadar çözdük? 52 çözüldü. Bak 52 çözdün. Ne kadar kaldı o zaman arkadaşlar? 48x kaldı değil mi? 52x çözüldüyse 100x matematik varsa 48x. Ve bu kaça karşılık geliyor? 24'e. O zaman x buradan 0.5'miş arkadaşlar. Yani geometri testimiz o zaman 100 çarpı 0.5'ten 200 çarpı 0.5'ten 100 test geometri oldu. Şimdi bakalım o zaman. Birinci hafta 28 çözdü. İkinci hafta 32 çözdü. Buradan ne yaptı? 60. Son hafta 100 eksi 28 eksi 32'den ne geldi cevabımız? 40 test son hafta çözmüş oldu. İşte bu şekilde temel problem bilgilerimizle yüzde problemini birleştireceğiz aslında. Ekstra bir durum yok. Aşağıda boy uzunlukları gösterilmiş. A ve B mumu yer almaktadır. A mumunun her birimi 3 dakikada, B mumunun her birimi 5 dakikada yanıp erimektedir. Her iki mum da şekildeki durumda yakılırsa A mumunun tamamının eridiği sürede B mumunun yüzde kaçı erimiş olur? Bakalım. Şimdi A mumu her birimi 3 dakika eriyorsa 40 birimi ne kadar dakikada erir? 40 çarpı 3'ten 120 dakika. A mumu. B mumuna gelirsek her birimi 5 dakikada eriyorsa normalde bu 60 çarpı 5'ten 300 dakikada erir.
Her iki mum da şekildeki durumda yakıldığında A mumunun tamamının eridiği süre. A mumun tamamı erimesi 120 dakika. O zaman 120 dakika eriyorsa B mumunun ne kadarı eridi? Bak 120 dakikalık kısmı eridi ve 300 dakika tamam. Bak yine aynı yorumu yapıyorum. Ne demişti? Yüzde kaçı eridi? 120 dakikalık yeri eridi. Toplam 300 dakikalık yeri var. Ve bunları böldüğüm zaman istenen bölü tüm oranı verir. Yüzle çarparsam yüzdesini verir. İşte mevzumuz bu. Doğal olarak artık arkadaşlar bunları sadeleştirirsem ne oluyor? Yüzle de çarptım. Gerçekten 120 bölü 3 40. O zaman evet gerçekten %40 gelmiş oldu. İşte bu şekilde istenen bölü tüm çarpı 100 bize yüzdeyi verir. Klasik temel problem bilgilerimiz olabildiğince az bilinmeyen devam ediyor. Bir de sorularda 10x, 100x, 1000x gibi biraz daha büyük sayılarla uğraşacağız. Özellikle olabildiğince 100x ile uğraşacağız ki soruda 100x'in %25'i 25x'tir. Bak hiç kesirle uğraşmıyorsun. 100x'in %5'i 5x'tir, hiç uğraşmıyorsun. Bunun üzerine gideceğiz.